Tam böyle biz bir günde küsmedik tarzı tweet atılmalık bir haber. Üzücü ama ya. Aldatma haberleri sadece haber olarak okuduğunda vesaire pek bir şok etkisi yaratmayabiliyor eskisi kadar ama olayın görüntü kaydı olunca daha bir şok yaşayabiliyorsun. Tabii ki görüntüleri de desteklemiyorum ama ne yapılacağını da bilmiyorum işin doğrusu. Haberlerden okuyorum haberi. Brezilya'nın Planaltina kentine bağlı Jardim Rogers mahallesinde geçtiğimiz günlerde meydana gelen olaya göre dövüş antrenörü Eduardo Alves evinde bir süre bulamadığı karısını aramak için dışarı çıktı. Arabasında bir gariplik olduğunu fark eden Alves hemen aracına doğru koştu. Bu sırada karısını gören Alves yanında da bir adam olduğunu fark etti. Adamın önce karısına T ettiğini düşünen Alves daha sonra durumu anlamasıyla birlikte evsiz adamı hastanelik etti. Üzerine giydikten sonra arabadan inen ve kocasını durdurmaya çalışan kadın evsiz adamın hastanelik olmasına engel olamadı. Federal Bölge Sivil Polis olayla ilgili soruşturma başlatırken kadının yakın bir arkadaşına evsiz adama yardım etmem konusunda bana bir mesaj geldi. Bu yüzden yaptığım dediği iddia edildi. Bu arada yirmi beş Mart Cuma günü Bursa Lalebi Meşeli Park'ta stand-up gösterimiz var arkadaşlar. Oraya da bekleriz. Komediden drama geçiyorum yine. Kendimi bu adamın yerine koymak <laughs> istemiyorum. Durum çok saçma zaten. Böyle durumlarda uzaktan konuşmak tabii ki kolay ama o durumda kimin ne yapacağını gerçekten kestirmek de çok zor. Ben adam gibi davranmazdım herhalde, bilmiyorum ama sağ solu <laughs> tekmelerdim diye de düşünüyorum. Ağır ağır küfürler falan ederdim herhalde. Herhangi bir kız yapsa, bir flörtüm, bir sevgilim vesaire, o kadar yıpratıcılığı olmuyor da insan eş olunca farklı bir şekilde çöküyor. Güvensizliğimin sebebi de işte bir yandan bu haberler oluyor. Bir yandan çevreden gördüğümüz olaylar oluyor. Aldatıyor insanlar ve hiç de çekinmiyorlar bu konularda. Bazıları için o kadar rahat şeyler ki bunlar. Karşı tarafın ilişkiye ne kadar önem verip vermediği hiç umurlarında olmuyor. Bir tanesiyle öyle denk gelmiştik. Karşıya da bahane uyduruyorlar mesela. O kadar çok kendine güvensizliği vardı ki o yüzden defalarca aldattım diyen bir kız vardı. Eski sevgilisi için söylüyordu bunu. Oğlum için içinde bu kadar güvensizlik varsa ayrıl. Hem ayrılmıyorsun hem aldatıyorsun. <laughs> Yani sence de bu durumda bir saçmalık yok mu dedim. Karışık konular dedi, kapattı. Ama gerçekten bir ilişkiniz kötü gidiyorsa bu bir aldatma bahanesi olamaz bence. Ayrılırsın, olur biter. Karşı tarafı duygusal olarak yani emotional damage vermek için bir sebep olamaz bu. Kadının savunması kötü bir de. Böyle bir bahane olamaz diyorsun ama tabii ki tanımıyorsun böyle insanları. Sonrasından araştırdım. Adam kadını affetmiş. Psikolojik sorunlar yaşıyormuş. Ondan dolayı da ilişkilerine devam etme kararı almış. Ben sanırım yapamazdım. Çünkü affetsem bile her zaman o an gözlerimin önüne gelecek. Daha önce de aldatıldım ama böyle aldatmalar değil tabii ki bunlar. Ama mesela benzer sıkıntılar oluşturan flörtlerim oldu. Onlar da mesela devam edemedim. Hep o an gözümün önüne geldi. Burada tabii ki aldatma vesaire demiyorum. Yaptıkları yanlışlar diyelim. Söylediği bir ağır söz olabilir. Ne zaman böyle bir pozitif olmaya başlasam, en azından ona yönelik bir çaba sarf etsem hep o an gözümün önüne geliyor. Bu adam da mesela bir de haber de oldu. Çok da gündeme düştü. Belki de ömrü hayatı boyunca o kadına baktığında her zaman önünde bu canlanacak. Hatta yakın zamanda bir kız bana şey demişti. Ne zaman bu olayları unutuyor olsan o zaman bana iyi davranıyorsun. Sonra bakıyorum muhabbetin arasında tekrardan bana karşı biraz daha soğuklaşmışsın Diyorum ki aklına bu gelmiş. Haksızsın <laughs> diyemedim. Belki de dramatize ediyorumdur olayı. Belki de ağlaklıktır. Ama bir yandan şu insanları çok kıskanırım. Bu tarz olaylar karşısında tepkisiz kalmış insanlara. Mükemmel bir olay bir yandan. Ama bir yandan da baktığımda o tarz insanlara sevgi de yok bu insanlarda. Sanırım aldatılma gibi durumların zararını azaltmak için insanları sevmememiz gerekiyor. Sevgililerimizi, eşlerimizi falan. İnsanlar daha çok burada evsiz bir adamla aldatılmasına şaşırmış. İşte onunla dalga geçmiş. Olabilir. Doktorlu olunca, bir mühendisle olunca, bir pilotlu olunca daha mı kabul edilebilir oluyor? En azından şey mi diyorsun? Ha tamam bununla olur. Onunla da olunsa aynı şoku yaşayacak insan. Bir yandan bakıyorum evsiz bayağı hayatını yaşamış. Kısa bir anlığına da olsa. Kadına baktım iyi yani. Böyle goy goyun alfalık olayı vardır ya, biraz onu yaşatmış yani evli bir kadınla kocasının <laughs> arabasında. Bu işin dalgası tabii ki, şu an dalga geçiyorum. Ciddi değilim, bu söylediklerimi ciddiye almayın. Ama yaptığı da yürek ister yani. Biri şey yazmış hatta bu konuya. Kadın o kadar güzel ki sonunda dayak yemeyi kabul edilebilir seviyede tutuyor falan böyle. <laughs> Değişik. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere, gösteriye beklerim. Öpüyorum hepinizi.